Şampiyonlar Ligi kadrosu.
Evet.
Şenol Hoca'nın 3. sezonu geliyor benim aklıma direkt. Pepe'ler, işte Babel'ler, Meder'ler,
Medeller, Negredo'lar.
Negredo'lar.
hep böyle isim.
Babel öncesiydi.
Ha, hayır hayır, Babel de vardı 3.
Babel ama daha önce gelmiş.
Önceden gelmişti.
Önce gelmişti ama vardı yani. Yıldız
Vardı.
Şampiyon, aynen şampiyon olmuştu ama.
oyuncusuydu takımın. Ha, işte
Pepe olamadı.
Adriano o zaman.
deplasmanda Leipzig'i yener miyiz diye hesap yapıyordu takım. Geliyordu içeride Ankara Gücü'ne falan yeniliyordu. Yani küçümsemek <laughs> anlamında söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Hani mesela Gençler Birliği ilk galibiyetini
O zamanki Leipzig yani.
Gençler Birliği ilk galibiyetini o sezon Beşiktaş'a karşı almıştı mesela. O kadro. Şimdi ben burada biraz sorunun elbette sakatlıklar, elbette fiziksel hani geri dönüşler sıkıntılı. Pjanic ikinci kez sakatlandı. İşte Vida ikinci kez sakatlandı.
Josef sakatlandı.
Josef sakatlandı. Alex Teixeira daha tam %100 değil. Çok net görüyoruz. Batshuayi gitti vesaire. Bunlar ayrı. Bununla birlikte sanki bir mental ayrışmanın da hani ya Şampiyonlar Ligi, Türkiye Ligi bu eğer sezon sonuna kadar devam ederse Şampiyonlar Ligi için kurulan kadro Türkiye Ligi'nde ciddi bir hayal kırıklığı yaratmış olabilir. Onu söyleyeyim.
Türkiye Ligi'ne bile yetmeyebilir.
Yetmeyebilir. Hatta şöyle söyleyeyim. Hani şampiyonluğa oynayamayabilir. Hani o, çünkü bu iş şey değildir. Tamamen psikoloji. Futbolun ben %51'inin psikolojiyle oynandığını düşünüyorum. İstediğiniz kadar kaliteli kadronuz olsun.
Ya şimdi evet iyi isimler vardı da geçen seneki kadrosunu düşünün Beşiktaş'ın. Devre arasında tek transfer yaptı.
Evet. Fenerbahçe, Mesutlar, İrfanlar, Galatasaray, Muhammedler, Onyekurular vesaire değil mi? Birkaç kişi daha aldı. Şimdi tam hatırlamıyorum da. Yani Beşiktaş için hep böyle mütevazi, işte kadrosu falan böyle
Yedek kulübesine bakınca böyle
konuşulurken sezon sonu yıldız şeyi yapıyorduk. Altın 11 yapıyorduk. 6 tane falan Beşiktaş'tan yazıyorduk. Yani bu tip ayrışmalar mental olarak Şampiyonlar Ligi, Türkiye Ligi hani burayı önemsememe durumu sezon sonuna kadar devam ederse çok büyük sıkıntı. Mesela Galatasaray maçını izlerken ben şunu düşündüm. Beşiktaş Galatasaray maçından bahsediyorum. Ya bu iki takım 10 tane maç yapsa Beşiktaş'ın sahasında 7-8 tanesini Beşiktaş kazanır diye düşündüm. Çünkü o üstünlüğü hissettiriyor size. O kaliteyi hissettiriyor size. Tecrübeyi, işte Souza'sı, Pjanic'i, efendim Larin'i vesaire hissediyorsunuz onu, görüyorsunuz. Kadro iyi.
aklıma Hikmet Hoca'nın yorumu gelmiş.
Ama gel gelelim Hatay deplasmanında hani böyleyken bir anda böyle oluyorsunuz. Şimdi kusura bakmasınlar, tamam offside değil. Hani buralara biz girmiyoruz da Erman Hoca yorumluyor onları. Hani sadece o
Offside dedi.
pozisyon üzerinden tartışırsam bu maçı Beşiktaş'a en büyük hatayı yaparsın. Buradan yönetime de ben bir mesaj göndermek istiyorum. Dünkü paylaşımdan dolayı. Sadece bunun üzerinden yönetirseniz bu durumu, bu kötü tabloyu, bunun çok örneği var. Kulüpler böyle havluyu atıyor, ringden çıkıyor ondan sonra. Hakemin arkasına sığınıp. Futbolcu grubundan bahsediyorum. Çok örneği var geçmişte. Ben bu noktada da o stratejinin çok ince bir çizgidir o. Elbette hakemler hakkında her kulüp konuşuyor. Bu ayrı bir şey de. Ama tamamen onun arkasına sığınıp başka şeyleri görmezden gelirsen o oyuncu grubu sezonu böyle getirir.
Sence peki Sergen Yalçın nasıl bakıyor? Çünkü basın toplantısında o yenen gole hani bu gelmeyecek gol bu hani diye bir tepki gösterdi. Sonra takımda oyunculardan beklediklerini alamadığından bahsetti. Yedek kulübesinden gelenlerin yapmaları gerekenleri yapmadığından. Sanki biraz daha o öz eleştiriyi Sergen Yalçın yapıyor gibi. Ha tabii ekliyor bize yapılanlar falan diye söylüyor. Hakem konusunda da yorumunu dile getiriyor ama takıma hani oynanan oyuna da bir öz eleştiri yaptı gibi geldi bana basın toplantısında.
Sanki ben biraz yedek oyuncu demeyeceğim. Yedek oyuncu yoktur. Alternatif oyuncuların performanstan memnun değil.
Evet, bir onu evet öyle söyledi zaten, evet.
Oyuna sonradan giren isimleri.
Yani az forma şansı bulanların kendini çok hazır tutmadığını söylüyor Sergen Hoca. Benim anladığım o.
Evet.
%100 de haklı. Şimdi Güven. Ya benim herhalde son dönemde bu kadar inandığım oyuncu <laughs> çok azdır yani. Bu kadar üst seviyeye gelebileceğine inandığım oyuncu çok azdır. Yine Sivas maçı değil mi? Maçı kazandıran adam oldu. Çok şık goller.
Hem de Sivas maçını.
Nerede? Kayboldu yine. Gökhan Töre. Geçen sezonun sonunda çok kritik maçlarda çok kritik performansları var Aboubakar'ın yokluğunda. Santrfor oynadı, maç kazandırdı.
Evet.
Yok yani dün girdi. Bilmiyorum, sen bir şey gördün mü abi Gökhan Töre'de? Ya ben bu tip bunlara takılıyorum. Şimdi senin elbette kimse senden Pjanic olmanı, kimse senden Ghezzal olmanı falan beklemiyor. Zaten onların maaşı o yüzden senin 3-4 katın, 5 katın neyse. Ama sen o fırsatı yakaladığında bu sinyali vereceksin ki gelecekte kazanacağın para da artacak. Gelecekte Beşiktaş camiasının, Beşiktaş yönetiminin, Beşiktaş teknik heyetinin bakış açısı sana değişecek. Burada Sergen Hoca'ya hak veriyorum. Şunu da söyleyeyim. Genelde hep şunu eleştirdik. Yani çok fazla hakem konuştu, çok fazla yedek kulübesinden müdahale etti, antipatik olmaya başladı vesaire. Mesela dünkü açıklamalarını ben çok sağlıklı buldum.
Elbette hakem
Maç sonrası.
konusunda şikayetleri olmuştur vesaire ama baktığında tespiti hakem üzerinden yapmadı.
Doğru. Yapmadı. Yenen golü eleştirdi. Tepkisini koydu ortaya ve dediğin gibi yedekten gelen oyunculardan da bahsetti. Biraz daha öz eleştiri yapan bir hali vardı.
Ya bence o da biraz durumun farkı. Ya biraz değil tabii ki bizim 10 katımız farkındadır.
Çok daha farkındadır.
Onun farkında ve bu yüzden de toplantının ana konusunu hakem yapmaktan çok kendi oyuncularına çevirdi ki haklı.
Yapmadı. Serdar, sen ne diyeceksin? Volkan'ın fikrini merak ettiğini sordun. O da
Çünkü yani şimdi ben de merak ettim dışarıdan nasıl gözüküyor diye. Ben de şimdi dışarıdan da bakıyorum, içeriden de bakıyorum. Yıllardır muhabirliğini yaptık, işte yazıyoruz, çiziyoruz. O yüzden ona sordum. Yani çok içinde olduğum için belki bazı şeyleri görmeyebilirim ondan. Şimdi ben de Volkan çok doğru tespitleri var.
güzel.
Birincisi bu maçı ayrı tutup hakemi ayrı tutmak çok önemli. Şimdi Sergen Hoca bunu yaptı. O maçı konuştu. Ve dedi ki hoca biz kötü oynadık. Bu seviyedeki bir takımın böyle oynamaması lazım. Yenilen gol üzerinde durdu. Fakat orada yenilen bir gol yok bence. Atılan bir gol var. Çünkü o golü Hatayspor attı.
Evet.
Orada pas hatası yok. Orada seni pas hatası zorlamaya çalışan bir oyun aklı vardı. O da Ömer Hoca'nın önde basması, seni hataya zorlaması ki Montero da aynı hatayı yaptı. Sana oyun kurdurtmadılar. Beşiktaş'ın stoperlerini oyun kurdurtmamaya çalıştıkları için o topu kazandılar. Bir de top falan kaptırmadı. Hatay topu kazandı.
Vida da eleştirildi, evet.
Hoca bu tarafını güzel özetledi. Beşiktaş o golü yememeli. Doğru. Fakat sezon başından beri kaybedilen puanlarda Beşiktaş iyi oynadı. Beşiktaş'ın sahada bir oyun karakteri vardı. Beşiktaş'ın oyun karakterinin olmadığı tek maç bu sezon bu maçtı. Hatayspor maçı.
Belki Gaziantep'i ekleyebilirim ben ona 0-0'da.
Belki yani 0-0. Eksik Beşiktaş, bak eksik Beşiktaş o tam kadro Ajax'ın karşısında oyun karakteri vardı sahada. Skor yenildi ama herkes alkışladı Beşiktaş'ı. Vallahi oynadılar diye pozisyonlara girdiler.
Batshuayi kaçırdı.
Direkt de var galiba.
Kenan'ın bir tane faul diye kesin.
Yani pozisyonlara girdiler. Burada pozisyon yok.
Evet.
Eksik Beşiktaş Ajax karşısında pozisyonlar buldu. Tam Beşiktaş Hatay karşısında, ben Hatay karşısında Beşiktaş tam sayarım. Ajax başka, Hatayspor başka. Pozisyona giremedi. Tek pozisyon, gol olan pozisyon bile, yani offside gerekçesi sayılmayan gol bile aslında pozisyon değil.
Evet.
Arkası dönük, beklemedik bir topu pası falan filan. O da çok tartışıldı. Şimdi Beşiktaş'ta şu bak iletişim hatası bence.
Beşiktaş hakem konuşuyor ya şimdi. %100 haklı olduğu noktalar var sezon başından beri. %100.